Herkese merhaba. Bugün gerçek zamanlı bir saat uygulamasından bahsedeceğiz. Tabi bunlar ilk videomuzda bahsettiğimiz proje aşamalarına göre anlatılacak. Öncelikle projemize bir göz atalım. İkinci videomuzda saati, ayı, yılı gösteren, yani kısacası zamanı gösteren bir uygulama yaptık. Ve buna ek olarak alarm özelliği ekledik. Alarmı kuracağımız zamanı kodlama aşamasında belirliyoruz ve zamanı geldiğinde buzzer vasıtasıyla bir çıkış alıyoruz. Yani bir uyarı alıyoruz. Tabi bu alarmı projeyi genişleterek kullanıcıdan da alabilir hale getirebiliriz. Bu alarmı kapatmak için ise bir buton kullanıyoruz. Dilerseniz bu sefer önce bir projemizin çalışmasına göz atalım. Projemizi çalıştırmadan önce söylemek istediğim iki şey var. Birincisi bizim entegremiz saat 00:00 olduğunda gün değişimini kendisi otomatik olarak yapıyor. Bu bize sağladığı faydalardan bir tanesi. O yüzden saatimizi 23:59:55 ayarladım. Ve diğer bir husus, alarmın çaldığını göstermek için sizi fazla bekletmemek adına gün değişimi olduktan 10 saniye sonra alarmı ayarladım. Yani gün değişimi olduktan 10 saniye sonra alarmımız çalacak. Şimdi projemizi çalıştıralım. Görüldüğü gibi 23.59'dan başladı ve günümüz Cuma, ayın 19. günü. Şimdi gün değişimi oldu. Gün Cuma'dan Cumartesi'ye, ayın 19. günü ise 20. güne geçti. Şimdi yaklaşık 5 saniye sonra da alarmımızı göreceğiz. Görüldüğü gibi 10. saniyeye geldiğinde alarmımız etkin oldu. Bu butondan alarmı kapatıyoruz. Alarmı kapattıktan sonra bu LCD'deki uyanı ekranı gittikten sonra bile saatimiz aksama duraksama olmadan olması gerektiği yerden çalışmaya devam ediyor. Şimdi gereksinim analizinden başlayarak projemizi incelemeye geçelim. Görüntülemek için 2x16 bir LCD ekran kullanılacağını, gerçek zamanlı saat gösterimi için DS1307 entegresini ve bu entegre için harici 3 volt yedek batarya kullanacağını söylüyor. Bunun yanı sıra alarm için 12 volt bir buzzer ve bu alarm aktif hale geldiğinde susturmak için bir buton kullanacağımızdan bize bahsediyor. Şimdi ikinci adım olan donanım tasarım adımına geçelim. Gereksinim analizinden de anlaşılacağı gibi bu projede donanımımız biraz daha sade olacak. Görüldüğü gibi bir adet LCD'miz mevcut ve yanında alarmı susturmak için kullandığımız bir adet butonumuz bulunuyor. Sağ tarafa baktığımız zaman bir RTC entegremiz mevcut ve bu entegre için güç kesildiğinde bile çalışmasını, hafızasındaki saati sürdürmesi için bir 3 volt yedek bataryamız bulunuyor ve bunun alt kısmında da alarm çıktısı, alarm uyarısı alabilmek için 12 volt bir buzzer'ımız var. Şimdi algoritma adımına geçmeden önce DS1307 entegresini inceleyelim biraz.
DS1307 entegresi slave olarak görev yapar. Yani master'dan gelen komutlara göre çalışır. Master ise bizim mikrokontrolcümüzdür. Yani transferi başlatan, sonlandıran ve clock sinyalini üreten cihazdır. Burada bir takım özelliklerinden bahsetmiş. Saniyeleri, dakikaları, saati saydığından bahsediyor. Artık yıl düzeltmesi yaptığını söylüyor. 56 byte bir RAM'inin olduğunu ve yedek bataryada olduğunu söylüyor. Non-volatile demiş. Non-volatile enerji kesildiğinde içindeki veriyi tutamayacağı anlamına geliyor. Bu yüzden yedek batarya kullanılmış. Zaten entegremiz kendi kendine şunu ayarlıyor. Eğer besleme voltajımız batarya voltajımızın altına düştüğünde otomatik olarak bataryadan beslemeye başlıyor kendisini. Başka burada programlanabilir bir kare dalga çıkış sinyali olduğunu söylüyor. Bundan bahsedeceğiz birazdan. Burada pinler mevcut. SCL ve SDA pinimiz zaten I2C yani I2C haberleşme protokolü için kullandığımız iki pin. Buradan kare dalga çıkışını alacağımız pin, bu besleme pinimiz. X1 ve X2 kristal bağlantısı için gerekli olan pinler. Burada yedek batarya bağlantı pini ve GND pinimiz mevcut. Sayfalara göz atacak olursak burada DS1307'nin adres haritasını görüyoruz. Yani bu demek oluyor ki 56 byte'lık RAM'in ilk 8 byte'ını kendine ayırdığını görebiliyoruz. Zaten en başta tarihimizin, saatimizin, zamanımızın ne zaman başlayacağını belirtmek için bu register'lara yazma yapmamız gerekiyor. Burada ayrıca mod seçimi yapılıyor. İşte AM mi PM modundan mı çalışacaksın tarzında seçimler de yapılabiliyor. Kare dalga çıkışı ayarlanabiliyor. Bunların hepsi bu ilk 8 byte'da mevcut. Birinci byte'da, ilk byte'da saniye, dakika, saat diye gidiyor. Bir sayfada aşağıya geldiğimizde bu bahsettiğimiz programlanabilir kare dalga çıkışı için 4 farklı frekans seçeneğimizin mevcut olduğunu görüyoruz. Biz buradan RS1 ve RS0 pinlerini 0 yaparak 1 Hz'lik bir kare dalga çıkışı alacağız. Tabi bunu kullanmamız gerekmiyor. Manuel olarak da yönetebildiğiniz bir mod var yine kontrol register'ında. Burayı incelediğinizde anlayabilirsiniz. Tasarım aşamasına gelecek olursak buzzer'ın entegrenin bağlantılarını görüyorsunuz. 7 numaralı pini kare dalga çıkışı almak için kullanıyorduk. 3 numaralı pini ise bataryamızı bağlamak için kullanıyorduk. LCD'miz onun yanında alarm kapatmak için bir butonumuz bulunuyor. I2C'yi kısaca hatırlatacak olursak kısa mesafede ve veri aktarım hızının yüksek olmadığı durumlarda kullanırız. Bu haberleşmede 2 pin kullanılır. Zaten görüldüğü gibi entegrenin 2 pini mevcut. I2C için SCL'den bahsedecek olursak Master'ın clock sinyalinin bulunduğu hattır ki haberleşme zaten bu sinyale göre sağlanır. SDA ise verinin alındığı ve gönderildiği hattır. Burada şunu söylemek istiyorum. SCL ve SDA pinleri open drain olduğu için bunları pull-up rezistörler yardımıyla besleme voltajı yani 5 volta çekmeliyiz.
Bu durumda donanımın tasarım aşamasını bitirdiğimize göre algoritma aşamasına geçebiliriz. Algoritma adımına geldiğimizde ise her zamanki gibi değişken atamaları yaparak yazılımımıza başlıyoruz. Ardından takvim ve saat için başlangıç zamanı oluşturuyoruz. Bizim projemiz için başlangıç zamanı saat olarak 23.59.55, tarih olarak ise 19.04.2019. Yani 19 Nisan 2014. Ardından LCD ve I2C için başlangıç ayarları yapıp I2C haberleşmemize başlıyoruz. Şimdi I2C haberleşmesi yaparken izlememiz gereken I2C'nin protokolü gereği bir takım adımlar vardır. Öncelikle zaman ayarı yapacağımız için ilk 7 byte'ına bizim zaman bilgilerini yazmamız gerekecek. Aksi takdirde kendi içinde başlangıç olarak atanan değerlerden saymaya başlayacaktır. Bu işlem için sırasıyla şunu uyguluyoruz. Yazma adresini gönderiyoruz. Şimdi bu bilgileri cihazların datasheetlerinden bulabilirsiniz. Bu entegre için yazma yapacağımızı slave'e bildirmek, hexadesimal olarak D0'ı göndermek demektir. Daha sonra yazmaya başlayacağın adresi slave'e gönder. Yani işte biz nereden başlayacağız? En baştaki ne vardı 0. byte'da, yani ilk register'da saniye vardı. Buradan yazmaya başlayarak ilerleyeceğiz. Nereye kadar? Kontrol byte'ının olduğu satıra kadar. Bunları yazdıktan sonra yazmayı bitireceğiz ve tekrardan I2C haberleşmesini başlatacağız. Peki bu ne için? Şimdi dediğimiz gibi belli başlı bir takım protokoller var demiştik. İşlemi tamamlandığına göre artık bunları sürekli olarak okumamız gerekecek ki zaman değişimi düzgün bir şekilde görüntülensin. Okuma yaparken öncelikle okumaya başlayacağın adresi yazma ile slave olan DS1307'ye gönderiyorum. Bunun altını çiziyorum çünkü bu sadece memory yani hafıza tabanlı cihazlarda yapılıyor. Ve buna dummy operation deniliyor. Yani şu kısma. Ardından I2C'yi tekrar başlatıyoruz ve okuma yapacağımızı slave'e bildiriyoruz. Yine bunun adresini datasheet'ten bulabilirsiniz. Yazma için D0 olan adres burada da okuma için hexadesimal olarak D1'dir. Ardına okuduğumuz veriyi kaydetmeye başlıyoruz. Burada önemli bir husus var. Bizim master'ımız yani kontrolcümüz, mikrokontrolcümüz eğer okunan byte son değilse acknowledge biti yolluyor. Yani bu iletişimin düzgün devam edebilmesi için I2C protokolleri gereği bir işlem. Eğer alınan byte son ise not acknowledge yani neg biti göndermesi lazım. Ardından iletişimi bitirmesi lazım. Şimdi burada kontrol ediyoruz. Okunan veri son byte mı? Değilse ACK yani acknowledge biti gönderiyoruz. Eğer cevabımız evet ise not acknowledge biti gönderiyoruz ve okumayı bitiriyoruz. Ardından BCD ASCII dönüşümü yapıyoruz. Çünkü LCD'miz bizim ASCII tabanlı olduğu için BCD'yi anlamayacaktır. BCD neden BCD diye soracak olursanız bizim entegremiz hafızasında zamanı, tarihi, saati, günü BCD olarak barındırıyor. Ardından LCD'de görüntülüyoruz ve şunu soruyoruz. Alarm saati geldi mi? Eğer hayırsa tekrardan bunu okuma yapacağımız yere yolluyoruz. Şekilde görüldüğü üzere. Ardına eğer cevabımız evet ise bu sefer alarmı çalıştırıyoruz. Yine zaten döneceğimiz yer tekrardan okuma yapma yerine dönüyoruz. Bunu sürekli olarak tekrarlayacağız ki bahsettiğimiz gibi, çünkü zaman değişimi düzgün bir şekilde görebilelim. Şimdi bir de butonumuzun çalışmasına bakalım. Burada alarm saati geldi mi bloğunun içinde DS1307 entegresini kullanarak kare dalga üretmiştik. Peki bu kare dalgayı nasıl sonlandıracağız? Bunun için external interrupt yani harici interrupt olarak bir buton kullandık. Butona bastığımız zaman kesme bayrağımız kalkıyor ve kesme fonksiyona dallanıyor. Bu fonksiyonda şimdi ne olduğuna bakalım. Bu interrupt fonksiyon olduğu için bunu ayrı olarak ele almak istedim. Butona bastığımız zaman geliyor I2C başla yazma adresini gönder. Yani yazma yapacağız. Çünkü neden? RAM'imizin 8. byte'ında, entegremizin RAM'inin 8. byte'ında bir kontrol register'ı vardı. Buradan kare dalgayı yönetiyorduk. Bunu yazarak yöneteceğiz. Daha sonra kare dalgayla ilgili adrese gidip kare dalga üretimini durduracağız. Ardından I2C'yi sonlandırıp interrupt fonksiyonundan çıkacağız. Bu şekilde butonumuz görev görmektedir. Şimdi yazılım aşamasına geçebiliriz. Algoritmamıza göre hazırlamış olduğumuz yazılımımıza baktığımızda iki tane dizi oluşturduğumuzu görüyoruz. Bunlardan en baştaki zamanımızın başlangıç ayarları için saniyenin 55, dakikanın 59, saatin 23 olduğunu görebiliyoruz. Diğeri de entegremizden yani slave DS1307 cihazımıza alacağımız veriler için oluşturduğumuz bir entegredir. Daha sonra kesmeye izin verip LCD ve I2C için initialize yani başlangıç ayar fonksiyonunu çağırmışız. Daha sonra I2C haberleşmesine başlayıp yazma yapacağımızı slave cihazımıza bildirmişiz. Bunun adresi hatırlarsanız hexadesimal olarak D0'dı. Daha sonra bu verileri yazıp sonsuz bir okuma döngüsüne girmişiz. Ardından memory tabanlarda yapmamız gereken dummy operation işlemini yapıp okuma yapacağımızı slave cihazımıza yani DS1307 entegremize bildirmişiz. Bunun da adresi hatırlayacağınız gibi hexadesimal olarak D1'di. Daha sonra alınan byte son byte mı değil mi kontrolü yapıp eğer son byte ise not acknowledge biti yolla ve haberleşmeyi bitir deyip dönüşümlere geçmişiz. Çünkü Bizim slave cihazımızda, yani entegremizde veriler BCD olarak saklanıyordu. Bu dönüşümleri yapmışız. Burada bir switch bloğu var. Hangi günün olduğunu göstermek için. Daha sonra veriler alınıp tekrardan dönüşümleri yapılmış. En aşağıda da alarm zamanı geldiğinde alarm çal butonunu görüyorsunuz. Biz burada videonun başında bunu 10. saniye olarak ayarlamıştık şurayı. Şimdi 0 olarak, yani gün döndüğünde bir alarm verecek şekilde ayarladık ve böyle de son şekilde çalıştırıp bir göz atıp projemizi bitirelim. Şimdi kodumuzu derliyoruz ve ardından Proteus'u açıp zaten yüklü olduğunu görüyorsunuz ve simülasyonumuzu çalıştırıyoruz. <clears throat> Gördüğünüz gibi 56, 57 ilerliyor. Ve gün döndüğünde alarm çalmaya başlıyor. Alarmı kapatıp simülasyonumuzu sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.